Ve şimdi Atlas, İstanbul'un en büyük sırlarından birini çözmek üzereydi. Galata Köprüsü'nün üzerinde durduğunda şehir ona artık sadece yolları değil, izleri göstermeye başlamıştı. Elinde iki ipucu vardı: Mühür A ve anahtar E. Ama asıl soru şuydu: Kapı nerede açılacak? Atlas içgüdülerine güvendi ve yürümeye başladı. Kalabalık Eminönü'ne değil, çok daha sessiz, çok daha unutulmuş bir yöne doğru ilerledi. Adımları onu Sirkeci ile Cankurtaran arasına, kimsenin kolay kolay fark etmeyeceği daracık bir sokağa getirdi. Bu sokağın bir adı yoktu. Haritalarda bile görünmüyordu. Çünkü resmi olarak hiç var olmamıştı. Atlas eski bir duvarın üzerinde zamanla solmuş bir yazı gördü. Burada bir zamanlar vardı. Merakına yenik düşerek duvarın arasındaki bir aralıktan içeri süzüldü. Karşısına çıkan şey İstanbul'da artık olmayan ama hafızalardan tamamen silinmemiş bir yerdi. Burası unutulmuş bir camiydi. Ne minaresi kalmıştı, ne bir adı, ne de okunan bir ezanı. Ama kapısı, kapısı tüm heybetiyle hala oradaydı. Ancak bu kapı kilitliydi ve açılmıyordu. Üzerinde sadece iki harf kazılıydı. A ve E. Atlas bulduğu anahtarı çıkardı. Kapıya doğru uzattı ama anahtarın kapıya değdiği anda bir gariplik olduğunu fark etti. Anahtar metal değildi, bir semboldü. İşte o an Atlas gerçeği anladı. Anahtar E, aks yankı demekti. Mühür A ise aslı, yani gerçeklik. Bu kapı metal bir anahtarla değil, sesle açılacaktı. Kapı bir yankı bekliyordu. Atlas kapıya usulca yaklaştı ve küçük tırnağıyla hafifçe vurdu. Tık. Çıkan ses boğuktu. Kapının yüzeyi sert değildi, sanki bir sesin dokunuşunu bekliyormuş gibiydi. Atlas bir daha vurdu. Bu kez vuruşunun sesi ona geri döndü. Ama sadece bir ses değil, bir fısıltıydı bu. Buradaydım. Kapı hafifçe titredi ve o anda İstanbul'un unutulmuş ibadethanesi, çok eski bir cami, birkaç saniyeliğine yeniden gözlerinin önünde belirdi. Sanki bir hayal gibi geçmişten bir an canlanmıştı. Burası insanların sadece namaz kıldığı bir yer değildi. Eskiden insanlar buraya kayıp eşyalarını bulmak, ettikleri duaların karşılığını aramak, unuttukları soruların cevaplarını bulmak için gelirdi. Burası sırların saklandığı bir yer değil, tam tersine unutulanların hatırlandığı bir mekandı. Atlas içeri girdiğinde küçük taş bir mihrap dikkatini çekti. Mihrabın üzerinde sanki dün yazılmış gibi hiç toz tutmamış bir cümle duruyordu. Kapı açılmaz, hatırlanınca kendisi gelir. Atlas o an her şeyi anladı. Kapı aslında fiziksel bir yer değildi. Kapı zihinlerde yeniden hatırlanan bir anı, bir düşünceydi. Ve o an caminin gerçek adı zihninde belirdi. Kayıp Sesler Mescidi. 1481 yılında inşa edilmiş. Ama artık haritalarda yeri olmayan bir mescit. Tamamen silinmemişti. Sadece unutulmuştu.
Atlas içeride bir hazine ya da bir harita beklemiyordu. Zaten bulduğu şey de bunlardan hiçbiri değildi. Yerde duran küçük bir taş parçasıydı. Üzerinde sadece tek bir cümle yazıyordu. İstanbul'daki kapıların ilki bir camide değil bir sorudadır. Bu yolculuğun sadece başlangıcıydı. İlk kapı açılmıştı ama bu kapı onu daha büyük bir soruya yönlendirmişti. Peki bu mescit neden haritalardan silinmişti? Atlas, duvardaki o küçük çatlaktan sızan ışığa bir kez daha baktı. Işık hala oradaydı. Ama bu kez ışıktan bir ses, bir fısıltı yayılıyordu. Fısıltı şöyle diyordu. Mescit kaybolmadı. İnsanlar artık oraya bir şey sormayı bıraktı. Atlas yavaş yavaş anlamaya başlıyordu. Bu mescit insanların merakıyla, sorularıyla, arayışlarıyla yaşıyordu. Zamanla insanlar soru sormayı unuttu. Cevap aramaktan vazgeçti. Hayatın karmaşasında sessizce geçip gitmeyi öğrendiler. Ve mescit kimse onu yıkmadığı halde haritalardan kendi kendine çekildi. Çünkü onu ayakta tutan şey taşları ya da duvarları değil, insanların merakıydı. Duvardaki çatlakta beliren yazı ışığa dönüşerek son bir mesaj verdi. Merak bittiğinde yer de biter. Atlas geri çekildi. Artık biliyordu. Bazı yerler kaybolmazdı. Sadece insanlar onları merak etmeyi bıraktığında görünmez olurlardı. İstanbul'un sırları sadece arayanlara, soranlara ve merak edenlere kendini gösterirdi. Atlas'ın yolculuğu daha yeni başlıyordu ve çözülecek daha çok sır vardı. Bu hikayeyi beğendiyseniz ve Atlas'ın İstanbul'daki gizemli yolculuğunun devamını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.